Merhaba arkadaşlar. Bugün hayvanlarımızı tanıtıp köpüklü suyun içine atacağız. Şimdi köpüklü suyu biraz karıştıralım. Karıştırıyoruz suyu. Karıştırıyoruz. Evet, bir tane dinozor geldi arkadan. Bir tane dinozor ve bir tane daha dinozor geldi. Ee, şimdi karıştırıyoruz suyumuzu. Şimdi bir tane böyle dinozor geldi. Uzun boyunlu bir dinozor. Dinozorları biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bir tane daha dinozorumuz geldi. Evet arkadaşlar, şimdi hayvanlarımızı atmaya başlayalım. Bir tane at. Atalım atımızı hemen. Şimdi bir tane dinozor. Dinozorumuz geliyor. Ve arkadaşlar dinozorumuz geldi. Dinozorumuz geldi. Şimdi arkadaşlar. Şimdi ben köpürtüyorum suyu. Bir tane köpek var burada. Köpeğimiz geldi. Şimdi sırada bir tane daha dinozor. Böyle bir dinozor var. Hadi dinozorumuzu atalım oraya. Ve arkadaşlar şimdi bir tane keçi. Keçi geliyor arkadan. Ve arkadaşlar şimdi bir tane daha dinozor geliyor. Dinozorumuz suya daldı. Ve dinozoru ben karıştırıyorum. Dinozorlar da geliyor arkadan.
Suyun içinden karıştırıyorum ben böyle. Köpürtüyorum suları. Şimdi sırada bir tane daha dinozor. Dinozor. Bakın arkadaşlar, kocaman sivri çeneli çok korkunç bir dinozor var şimdi. Şimdi de son dinozorumuzu atıyoruz. Ve bu da bizim dinozorumuz. Hadi dinozorumuz. Dinozora bakın arkadaşlar. Dinozorumuzu gördünüz mü? Ve şimdi sırada son ve şimdi sırada bu dinozorumuz var. Kahverengi bir dinozor arkadaşlar. Kahverengi çok güzel bir dinozorumuz var, dikenli. Ve arkadaşlar bir tane çita. Gördünüz mü arkadaşlar? Çita düştü ve ve şimdi bir tane puma geliyor. Ve gelsin bakalım. Geliyor. Suya atladı. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane aslan. Yelelerine bakın aslanın. Aslan geliyor arkadaşlar ve suya atladı. Ve arkadaşlar köpürtüyorum ben şu an buraları, köpürtüyorum. Köpürtüyorum ben buraları. Bakın köpüklere bakın. Şimdi sırada son dinozorumuz var. Bu dinozorumuzu attık ve dinozorumuz kalmadı. Ben karıştırıyorum onları. Deniz dalgalandı ve köpüklenmeye başladı. Köpükleniyor. Dinozorlar içinde kayboluyor. İçinde kayboluyorlar. Bakın sadece kafaları kaldı. İçinde kayboluyorlar. Kaybolmuşlar. Ben şöyle suyu yayılıyorum. Dinozorlar köpüklü suda kayboluyorlar. Ve şimdi sırada bir tane deniz kaplumbağası. Deniz kaplumbağalarının ismi Karetta Karetta'dır. Biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi, evet, ıstakozu gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi ıstakotumuz atlıyor ve ıstakozumuza bakın. Istakozun kocaman kıskaçları vardır. Istakozumuz atladı oraya. Ve arkadaşlar şimdi bir tane balık. Balığa bakın arkadaşlar. Balığın kuyruğu hareket ediyor ve balık atladı. Karıştırıyorum ben şu an. Karıştırıyorum ben bunu ki köpürsün.
Karıştırıyoruz arkadaşlar. Suyumuz. Şöyle köpükleri yayalım her tarafa. Evet arkadaşlar. Dinozorumuz, aa, köpeğimiz burada kalmış. Köpeğe bakın arkadaşlar ve hoşça kalın arkadaşlar. Videomuz da burada bitti.